Kankilerim merhaba. Bu dersimizde sıfat konusunu işleyeceğiz. Sıfat sözcük türlerinde gene karşımıza gelen bir konu. Sıfat diğer adı ön ad. Adı üstünde ön ad, yani adın önünde olacak arkadaşlar. Ben buraya birkaç çizim yaptım. İyelik eklerini vesaire belirttim. Şimdi sıfat deyince neye dikkat edeceğiz? Öncelikli olarak bana soruda sıfat soruluyorsa o cümlede isim olmak zorunda. Ve sıfatlar isimlerin önünde olur arkadaşlar. Önünde derken bak şimdi soru köküne bir kere bir dikkat edelim. Bir isim nitelenmiştir diyorsa niteleme sıfatına bakacağım. Bir isim belirtilmiştir diyorsa belirtme sıfatına bakacağım. Zaten sıfatları ikiye ayırıyorduk. Niteleme ve belirtme. İsim nitelenmiştir diyorsa soru köküne çok dikkat et. Niteleme sıfatına. İsim belirtilmiştir diyorsa gene soru köküne çok dikkat ediyorum. Belirtme sıfatına bakacağım. Bir isim hem nitelenmiştir hem belirtilmiştir diyorsa o zaman bir isim olacak ve bu isim hem niteleme hem belirtme sıfatı alacak kanki. Bu durumda bir isim birden fazla sıfat alabilir mi? Alabilir. Sıfat, sıfat, isim olabilir. İstersen 20 tane sıfat koy. Fark etmez kankim. Birden fazla isim bir sıfatla nitelenebilir mi? Evet. Bunun da bir sıkıntısı yok. İstersen 20 tane ismi bir sıfat niteleye ya da belirtebilir arkadaşım. Burada dikkat etmem gereken şey ne? Soru kökü. Soru kökünde senden niteleme mi istiyor, belirtme mi istiyor? Yoksa her ikisi de olabilir mi diyor. Lütfen buna çok dikkat et. Zaten soru kökünü doğru anlamak soruyu doğru yapmaktır arkadaşlar. Şimdi ilk türden başlayalım. Niteleme sıfatları. Bak kankim benim. Öncelikli olarak birkaç basit örnekle başlayalım. Niteleme sıfat dediğin şey isme sorulan nasıl sorusuna cevap veren sıfatlardır. İsmi renk, şekil ve durum yönünden niteler. Renk dediğin nedir? Kırmızı, mavi, sarı her neyse. Mavi deniz. Şekil dediğin yuvarlak, kare, dikdörtgen hiç fark etmez. Yuvarlak, masa. Durum, söz konusu varlığın içinde bulunduğu haldir. Yorgun, savaşçı. Kankim benim. Deniz, masa ve savaşçı. Bunlar isim. Nasıl deniz? Mavi deniz. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Nasıl savaşçı? Yorgun savaşçı. Bunların her biri isme sorulan nasıl sorusuna cevap veriyor mu? Evet. Renk yönünden niteledim. Şekil yönünden niteledim. Durum yönünden niteledim. Ben bunlara niteleme sıfatı diyeceğim.
Geçtik biraz daha egzantrik örneklere. Bak şimdi adam diyor ki sıfat fiil niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Ya da gün isim değil mi? Nasıl gün ya da hangi gün? Sana geldiğim gün. Dık dik sıfat fiil eki değil mi kankam? Evet, sıfat fiil eki. Im im iyelik eki. Benim geldiğim değil mi? Sıfat fiiller normalde isim çekim eki almaz. Ama arkadaşlar burada bir istisna söz konusu. Sıfatlar da normalde isim çekim eki almazlar. Sıfat fiil niteleme sıfatı olarak kullanılmış mı? Evet. İsim çekim eki almış mı? Evet. Bakın bunlar istisnai durumlardır. Bir diğeri, senlik bir durum yok. Durum isim. Nasıl durum? Senlik bir durum. Söz konusu sözcük. Niteleme sıfatı olarak kullanmış mı? Evet. Adam bana soruda diyor ki zamir soylu bir sözcük niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Evet kankim, sen şahıs zamiri ve yapım eki aldıktan sonra söz konusu sözcük niteleme sıfatı olmuş mu? Olmuş. O zaman zamir soylu sözcük bu cümlede niteleme sıfatı olarak mı kullanılmış? Evet. Soru kökü aman kafanı karıştırmasın kankim. Temelde senden ne isteniyorsa onu bul. Adam senden sıfat mı istiyor abi? Sıfatı bul. Daha sonra zamir soylu olanı istiyor diyorsa bak hangisinin kökü zamirse onu işaretle. Fiilimsi olan istiyorsa bak hangisi fiilimsi ise onu işaretle. Sorudan korkma. Önce ne istendiğine bak. Tümden gelim taktiğini uygula. Bir diğeri, sıfat fiiller niteleme sıfatı olarak kabul edilir. Bak, dün yediğim yemek. Hangi yemek? Yediğim yemek. Ne olarak kullanmış? Sıfat fiil, dık dik. Niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Öpülesi eller. Nasıl eller? Öpülesi eller. Sıfat fiil örneklerini çoğaltabiliriz. Geçmiş gün, an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Hatırlarsanız eğer. Kalan para. Ası. Az önce dedik. Öpülesi eller, sevilesi yanaklar, gezilesi yerler. An, ası, mez, çıkmaz, sokak. Gördüğün gibi fiil soylu sözcüklerin hepsine sıfat fiil eki getirdim mi? Getirdim. Ve bunlar isim mi? Gün, para, el, sokak. Evet, isim. Nasıl gün? Hangi gün? Geçmiş gün. Kalan para, öpülesi el, çıkmaz sokak. Şunların hepsine niteleme sıfatı diyeceksin. Ve fiilimsi niteleme sıfatı olarak kullanmış. Soruda eğer özellikle fiilimsi diye belirtse böyle ara. Belirtmese zaten bunların hepsi birer niteleme sıfatı kankim benim. Sıfat yapan ki eğer arkadaşım isim soylu bir sözcüğe gelirse niteleme sıfatı olarak kullanılır. Bak, okul isim mi? İsim. Okuldaki, dakideki sıfat fiil çok özür dilerim. Sıfat yapan ki kalıbı mı? Evet. Hangi öğrenci? Okuldaki öğrenci.
Niteleme sıfatı. Orada söz konusu sözcük işaret anlamı katıyor mu? Katıyor. Burada sıfat yapan ki var mı? Var gene. Ancak bu işaret sıfatı olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Evet kankilerim benim. Pekiştirme ve küçültme sıfatları. Şimdi mantıken düşünelim. Adam bana pekiştirme sıfat diye sormuş. Ben ne yapacağım? Pekiştirilmiş sözcüğü bulacağım. Burada belirttim zaten. Pekiştirme harflerini de MPRS ile yuvarlak içine aldım. Bak şimdi. Bayrak isim. Nasıl bayrak? Kıpkırmızı bayrak. Söz konusu sözcük. Şöyle K'leri büyük yazdım ki pekiştirmeyi görün diye arkadaşlar. Nasıl sözcük? <laughs> Nasıl bayrak? Kıpkırmızı bayrak. Burada MPRS harflerinden biriyle pekiştirme yapılmış mı? Yapılmış. Pekiştirilmiş sözcük niteleme sıfatı olarak kullanılmış mı? Kullanılmış. Deniz. Nasıl deniz? Masmavi deniz. Gene pekiştirilmiş sözcük niteleme sıfatı olarak kullanılmış mı? Evet. Kanki bir de ünlü türemesi yoluyla ben niteleme sıfatı oluşturuyorum. Bak. Yapayalnız. Yapayalnız adam. Nasıl adam? Yapayalnız adam. Şurada A sözcüğü türemiş mi? Evet. Ünlü türemesi gerçekleşmiş mi? Evet. Pekiştirilmiş mi sözcük? Gene evet. Ve pekiştirilmiş sözcük gene ne olarak kullanılmış? Niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Sıfatı buluyorum. Daha sonra pekiştirilmiş mi, pekiştirilmemiş mi ona bakıyorum. Küçültme sıfatı. Bakın gene belirttim ekleri. Şimdi sıfatların sonlarına eklenen c, c, cik, cik, ımsı, imsi, ımtırak ekleri onların anlamlarına küçültme, daralma veya işte zart zurt anlamı katar. Bunun bir önemi yok. En çok karşıma cık cık çıkar zaten. Şimdi yeşil elma, yeşilimsi elma. Buradaki ımsı imsi küçültme anlamı katmıştır. Ve nasıl elma? Yeşilimsi. Sıfat olarak kullanmış mı? Kullanmış baba. Pantolon. Nasıl pantolon? Kısacık pantolon. Kısa pantolon da diyebilirim. Kısacık dediğimde iyice kısa olduğunu belirtiyorum. Niteleme sıfatı olarak kullanmış mı? Kullanmış. Cık cıkla yaptım. Güzelce araba. Güzel araba. Güzelce araba. Mavimtrak, çanta. Hepsi aynı mantıkta arkadaşlar. Küçültme sıfat diye sorulursa sıfatı buldum. Niteleme sıfatını buldum. Daha sonra bakıyorum. Imsi imsi, cık cık, ca c, ımtırak. Hangisi bu eklerden birini aldıysa işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi kurallı birleşik sıfat. Size bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben sıfatları az önce bir video çektim. Ancak daha doğrusu video çekemedim çünkü kayıt tuşuna basmamışım. O yüzden burada bunlar yazıyor. Yani bir 5 dakika önce çektiğimi zannettiğim videonun kalıntıları arkadaşlar. Bunun için sizden özür diliyorum. Bunu tekrardan daha temiz bir sayfada ele alıyorum. Şimdi kurallı birleşik sıfat nedir? İki yolla yapılır arkadaşım kurallı birleşik sıfat. Bak.
Bir sıfat olacak, bir isim olacak. Ve ben bu ismi lı, li, lu, lü yapım ekini getireceğim. Daha sonra burası olduğu gibi bir ismi daha niteleyecek. Bak beni iyi dinle. Örnek üstünden daha iyi anlayacaksın. Geniş bahçe. Nasıl bahçe? Geniş bahçe. Şurası niteleme sıfatı değil mi? Bahçede isim değil mi? Evet. Lı li lu lü yapım ekini getirdim. Geniş bahçeli. Bir isim daha koydum. Ev. Nasıl ev? Geniş bahçeli ev. Şuradaki sıfat tamlaması olduğu gibi bir ismi daha niteledi mi? Evet. Lı li lu lü yapım ekini koydum sıfat tamlamasına ve bir ismi daha niteledim. Buna kurallı birleşik sıfat denir arkadaşlar. İkinci yolu ise isim ile sıfatı yer değiştiriyorum ve isme iyelik eki getiriyorum. İsim ile sıfatı yer değiştireceğim ve isme iyelik eki getireceğim. Bahçesi geniş ev. Bak, bahçe isim değil miydi? Evet. Geniş sıfat değil miydi? Evet. İkisini yer değiştirdim ve söz konusu isme iyelik eki getirdim mi? Evet, iyelik eki. Şimdi ev isim, nasıl ev? Bahçesi geniş ev. Al sana gene kurallı birleşik sıfat kankim benim. Eğer sana yapı bakımından birleşik bir sıfat sorulursa birleşik sözcüğün sıfat olarak kullanıldığı yeri ara. Gayet basit. Birleşik bir sözcük. Bir renk adı olsun. Ne olsun? Yavru ağzı. Yavru ağzı hırka. Nasıl hırka kankam? Yavru ağzı hırka. Al sana sıfat. Söz konusu sözcük birleşik mi? Yavru ve ağız sözcükleri birleşmiş mi? Evet. Ve söz konusu sözcük sıfat olarak kullanılmış. Bu da yapı bakımından birleşik bir sıfattır arkadaşım benim. Niteleme sıfatları bu şekilde. Anlaşılmayan bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtelim. Bu pandemi sürecinde evden takip ettiğiniz derslerinizde her zaman yanınızdayım. Herkese başarılar diliyorum.